Merhaba, ben Özlem Arıkan. Beni Maya Kitchen olarak Instagram'dan tanıyorsunuz. Bugün size Defya ailesinin güzel mutfağında glutensiz, bol tohumlu nefis bir ekmek yapacağız. Personal Blender'da chia ve keten tohumu çekerek başlıyoruz. Keten tohumu ve chia'yı içerdikleri yağ asitleri okside olabildiği için taze çekmek çok önemli. Benim için bu yeterli bir incelik. Evet, çok güzel. Açıyorum. Şimdi bana gereken böyle bir karıştırma kabı. 650 gram suyla başlıyorum. Ekmeğimizin glutensiz olarak tutmasını sağlayan içine ekleyeceğimiz bol miktarda besin değeri yüksek chia ve keten tohumu olacak. Ben tam 8 yemek kaşığı ölçeceğim. 4 oldu. 8. Şimdi bir spatula ile hepsini karıştıracağım ama önce 2 kaşık agave nektarı ya da maple şurup ve elma sirkesi koyuyorum. Ve bunları iyice karıştırdıktan sonra jelleşmesi için bir yarım saat bekleteceğim kenarda. Bu miktarda bir sıvının jelleşmesi için yeterli süreyi tanımamız gerekiyor. Sıvı karışımımızı hazırladık. O bekliyor. Şimdi kuru karışımı hazırlıyoruz. Bunun için Hawos taş değirmende oktagon modelinde çiğ karabuğdayımızı öğütmeye başlıyoruz. Öğüttükten sonra diğer malzemelerimizle karıştıracağız. Ben şimdi değirmeni açmadan önce glutensiz beslenmede hakikaten çapraz bulaşmanın engellenmesi için bu gerçekten çok iyi bir alet. Ve Elimizde fazla miktarda un tuttuğumuz zaman bayatlama yapmamayı da sağlıyor. O yüzden gerçekten glutensiz beslenmede Hawos benim çok işime yarıyor. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Çok güzel bir un öğüteceğiz. Evet, unumuz, karabuğday unu çok güzel bir şekilde öğütüldü. Şimdi bir kuru karışım yapacağız. Karbonat ve kabartma tozu, tohumlarımız var, yulaf ezmemiz ve kaya tuzu. Bunu da böyle bir buçuk gibi koyabiliyoruz. Spatula ile homojen hale getirdikten sonra kuru karışımla işimiz bitecek. Evet, gayet iyi görünüyor. Bu yarım saattir dinlenmekte olan sıvı karışımımız içinde Personal Blender'da öğüttüğümüz chia ve keten tohumumuz vardı. Sirkemiz ve tatlandırıcımız vardı. Şimdi ikisini birleştirmeye hazırız. Karışımımız hazır. Şimdi onu kalıba alacağız. Kalıba almak için dilerseniz siz yağlayabilirsiniz. Ben şöyle bir kalıbıma uygun pişirme kağıdı kestim. Onu kenarlarından bükerek yerleştireceğim. Önceden kat yeri yaparsanız yerleştirme işiniz kolay olur. Şimdi dikkatli bir şekilde karışımımızı spatula ile veya bir geniş kaşıkla baton kalıbınıza yerleştirebilirsiniz. Kek kalıbına koyduk ekmeğimizin hamurunu. Üzerini bir güzel kaşığımızın arkasıyla veya spatula ile düzelttik ve ayırdığımız şöyle 2-3 kaşık bir karışık tohum karışımını homojen bir şekilde üzerine ekmeğimizin döküyoruz.
Bu hem görsel olarak görüntüyü çok güzel yapıyor, hem de tat olarak gerçekten ekmeğimizi zenginleştiriyor. Böyle şimdi fırınımızı ısıtacağız. Bu arada bekleyecek ekmeğimiz. 180 derecede 1 saat 10 dakika piştikten sonra çıkaracağız ve hemen çıkarır çıkarmaz terlemesin diye kalıbımızın da içinden ekmeğimizi çıkarıp bir soğutma teline koyacağız. Ondan sonra soğuyunca tamamen kesmeye ve yemeye hazır olacak. Tohumlu ekmeğimizi biz size göstermek için daha önce pişirdik ve şimdi kesmeye hazır. Keseceğim ve içini de birlikte göreceğiz. Taze öğüttüğümüz Hawos Değirmen'de karabuğday unu ve tohumlarla bakın nefis bir ekmeğimiz oldu. Daha bir dilim daha keselim. Glutensiz ve tohum içeriğiyle protein deposu olan ekmeğimiz gerçekten çok nefis. Afiyetle yemenizi diliyoruz.